Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir arabayı tanıtmak istiyorum. Bajaj Qute. Bu efsane araba gerçekten de harika arkadaşlar. <laughs>
Manevrası güzel.
Sevdi bayağı. Ama farları falan çok iyi bak.
Motosiklet işte ne olacak abi? Motosiklet aga ne olacak?
<laughs> Yeter yeter. <laughs>
Cam sileceği var. Eşya koyabiliyorsun.
Alacağım.
Al bunu, al bunu motor diye.
Yeter ya. <laughs> Vallahi ne zevk aldınız be.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok keyifli abi.
Sürdün mü sen?
Şu benzini ben aldım.
Müslüm abi nasıl makina?
Abi 15-20 dakika dolaştı işte 40 liraya falan denk geldi.
Evet. Bajaj.
Mercedes şeyleri var. Unimog'lara bindin mi sen?
Ha, tak taklı değil mi?
Ha var. Unimog var. Motor.
Alıyor muyuz Müslüm abi?
Gelmiş ama ya.
Bagaj.
Malları buraya koyuyoruz abi. Az bir şey buz. Tamam.
<laughs>
Motor abi.
Alırsın abi.
Bu orijinalinde şeymiş.
Gelsene şu Murat. Motosiklet.
Buraları brandaymış bunun abi ya. Tur mu atacaksın?
Yok. Atabilirim de canım.
Ha?
Atabilirim.
Bir tur attır ya.
Oha.
Ruhsat mı o? <laughs> Yok, Kur'an.
Allah Allah.
He.
Bunu kim kullandı? Kur'an-ı Kerim var burada. Kim kullandı acaba? Kur'an-ı Kerim.
Vay be.
Hop. Ulan. El freni burada.
El freni solda.
Aha. Ses ne alaka ya?
Vitesi işte bunun nasıl abi? Ne geri? Otomatik geçmiyor değil mi?
Şuraya bakıyorsun. N, E,
Bu şu an 3. vitestesin.
3'te mi?
Tabii.
Ha, ya ben bunu görmedim ya. Of.
Ha, 1 şu an 1. Ya arkadaş gerçekten 10 numara vallahi ya. Camları nasıl açılıyor? Böyle mi açılıyor? Vay. Cam manuel. Buradan havalandırması var.
Aa. Her yerden geçiyor bu. Her yerden geçiyor valla maşallah.
Abi amaç o zaten.
Güzel.
Göstergesi de güzel.
Güzel.
Vallahi. Bu da radyosu muymuş bu?
Otomatik test yapmamışlar ama buna. Otomatik test yapmamışlar.
Otomatiği de yaparlar isteseler ya. Bir sene sonra da otomatiği çıkar, ne olacak?
Tabii canım.
Bu aslında otomatik buna yakışır. Hoppa. Bir tane daha aşağı attırıyorsun ha.
Aman bunda da bu var işte, zorluyorsun.
Tak tak. Vay be.
Pati çekmiyor mu? Pati.
<laughs> Bunda var ya, bununla ustalaş.
Daha büyük gösteriyor internette.
Bununla ustalaş neler yaparsın.
Baksana ama büyük gösteriyor.
Abi daha ne olsun ya, bildiğin motor bu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama da internette daha büyük göstermiyor.
Yok.
İçi nasıl biliyor musun? Ulo gibi. Dışarıdan minik, içi geniş.
Şu tavan lambasını kapasana abi.
Efendim abi.
Müslüm abi daha ne olsun be.
Pati çekmiyor değil mi bu?
Bir tane scooter olmuş şimdi 20 bin lira abi.
Aynen öyle. Yağmurda ısmarlamazsın, çamurda ısmarlarsın. Lan ne yapsın? Motosiklet
Bak bu hani bunlar brandalıydı ya Müslüm abi bak.
Ama
Cam bu.
kaç kilometre gidiyor? Bir o var. Diğer uzun gidiyor var.
Gübrede 100 yazıyor.
40 TL'lik almış benzin.
100 kilometre, 120 kilometre.
120 kilometre.
Tamam ben 100 dedim abi sana.
Hadi onda da yanıma payı koy.
Ben sana 100 dedim.
110. İyi. 110.
Çünkü ben motordan biliyorum. Aynı demek 40 litre alıyorsun abi. Ha. Ne yapıyorsunuz abi?
Müslüm.
Sepeti de var. Tamam sen git. Burası da şeyi değil mi abi?
Motoru.
Motoru da burada.
Gördün burayı. İnternette başka, canlı başka lan. Lan ne adamsın.
İnternette baktık biz. <laughs>
İnternette herkes var. Akü de burada.
Vallahi vallahi harika makine abi. Şimdi 55 bin lira mı diyorlar?
Buradan çıkıyorlar orada.
İçeriden belki vandalı var.
43 milyara var bundan.
He?
43 milyara var.
Sıfırı, sıfır. Fabrika satış fiyatı kaç para?
55.
55. Şurada bir anahtar var. Bu benzin mi? Bu benzin.
Burak. Nasıl kapayacağız?
Abi sen Şahin kullandın.
Merkezi sistem yok. Otomatik yaptılar da yaparsın ama. Merkezi sistem yaparsın ama.
Ya tabii sanayiye götür istediğini yap ya.
Tabii adama dersin ki bir alarm taktır. Merkezi sistem yap. Ha?
Sanayiye götür istediğini yap abi, istediğini. Tesisat da koy, egzoz da koy, ne yaparsan yap. <laughs>
Eylül'de başta bunu kullanmaya. Eylül'de. Arabaların altında kalmazsan kullan.
Ya millet şimdi bunlara dönecek abi. Niye dönecek biliyor musun? Bak ÖTV MÖTV geçiriyorlar.
Japonlar kullanıyor işte. Adam akıllı.
Artık ister istemez dönecekler bunlara.
Japonlar, Çinliler bunlardan kullanıyor. Manyak mı adam?
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Bajaj Qute. İsmini bile tam bilmiyorum ama araba efsane. Bize test aracı olarak geldi. Denedik. Motor olarak geçiyor bu araç. Ehliyetle kullanılıyor ama. 75 kilometre 5 vites ileri 75 kilometre hız yapıyor. Güzel bir mini araç. Kral 10 numara 5 yıldız bu arabaya.